Hepinize selam. Bu videoda sizlere koronavirüs ve koronavirüsünün getirmiş olduğu sokağa çıkma yasağı ile ilgili bir şeylerden bahsedeceğim. Hem sohbet edeceğiz bu konuda hem de kendi düşüncelerimi söyleyeceğim sizlere. Öncelikle Türkiye'deki sokağa çıkma yasağından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz dün gece saat 12 ile 12 Nisan saat 24'e kadar sokağa çıkma yasağı ilan edildi 31 şehirde. Bu 31 şehrin bir tanesi Zonguldak, diğerleri de büyükşehir belediyeleri. Şimdi şöyle bir şey var. Sokağa çıkma yasağı ilan edileceği duyurulduktan sonra bu şehirlerde bir izdiham yaşandı tuhaf bir şekilde. Öyle ki market kuyrukları, fırın kuyrukları falan aldı başını yürüdü. Sokağa çıkma yasağının asıl amacı insanların izolasyonunu sağlamak. Yani böylelikle hani birbirleriyle temasını engellemek ve hastalığın aslında yayılmasını önlemekti. Fakat işler öyle yürümedi ki sizin de gördüğünüz gibi internette binlerce video paylaşıldı. İnsanlar birbirlerine girmişti. Bu da aslında virüsün çok çok daha hızlı yayılmasına neden olacak bir şey. Şimdi bugün görmeyeceğiz, yarın görmeyeceğiz ama ilerleyen günlerde vaka sayısının 10 kata, 20 kata çıktığını bile görürsek şaşırmamalıyız. Çünkü gerçekten büyük bir saçmalık yaşandı dün gece. Şöyle bir şey var. 2 gün ne kadar yeterli sokağa çıkma yasağı konusunda emin değilim. Çünkü virüsün vücudumuza girdikten sonra 14 gün kendini gizleme özelliği var. Hani tabii ikinci günde de ortaya çıkabiliyor. Beşinci günde de, ama 14 güne kadar kendini gizleyebiliyor. Ve biz bu 14 günlük sürede insanlara yayabiliyoruz. Hani 2 günlük bir süre ne kadar yeterli olur? O tartışma konusu ama onu tartışmayacağız burada. Şimdi size Kıbrıs hakkında da bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Çünkü Kıbrıs'ta bayağı uzun bir süredir sokağa çıkma yasağı var. Sokağa çıkma yasağının süresi yakın bir tarihte bitiyordu. Fakat bir bakanlar kurulu toplantısı daha yapıldı. Bu toplantının sonunda ise artık sokağa çıkma yasağının süresinin uzatılması kararı alındı. Sokağa çıkma yasağı ile birlikte tabii özel sektör iş yerlerinde kapalı kalması sağlandı. Şimdi Kıbrıs'ta iki tip sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Bir tanesi gündüz, bir tanesi gece. Gündüz saat 6 ile akşam 9 arasındaki sokağa çıkma yasağı kısmi sokağa çıkma yasağı. Şöyle dışarı çıkabiliyorsunuz, markete gidebiliyorsunuz, hastaneye falan gidebiliyorsunuz. Keyfi bir şekilde gezemiyorsunuz. Sadece zaruri ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Bu tip bir sokağa çıkma yasağı. Şimdi zaten mesela Kıbrıs'ta sokağa çıkma yasağı ilan edildiği ilk günden beridir herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Hani yiyecek içecek konusunda da sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü markete gidebiliyoruz. Yaşanan tek sıkıntı biraz maddiyatla ilgili, ekonomiyle ilgili. Çünkü şöyle bir şey var, hani Kıbrıs'taki gelirin büyük bir kısmı turizmdeydi zaten. Bildiğiniz üzere hani bu koronavirüs olayıyla birlikte aslında turizm de tamamen kapanmış oldu bir süreliğine. Ve bu sürede çalışanlar maaşlarını alamıyor çünkü çalışamıyorlar ve iş yerleri kapalı. Devlet 1500 TL ödenek çıkartılacağı söyledi herkes için. Fakat yani bunun turizmi kapsanmayacağı söylendi. Hani turizm çalışanlara 1500 TL yardım alamıyor. Diğer özel sektörler alırken garip bir olay döndü. Ondan dönecekler mi dönmeyecekler mi o karardan hiç belli değil. Ama döneceklerini umuyorum. Çünkü böyle bir karar ülkenin çok büyük bir kısmını oluşturan turizm çalışanlarını çok kötü etkileyecektir elbette. Ya kısaca hani şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Türkiye'deki sokağa çıkma yasağının ilk gününde böyle saçma bir izdiham yaşanırken hani Kıbrıs'ta işlerin tıkır tıkır ilerlediğini göstermek isterdim aslında ama hani sokağa çıkamadığım için videoda çekemiyorum. Neyse. Ya şöyle bir şey var. Hani bu tür dönemlerde bence yapılması en tehlikeli şey paniktir. Bir panik ortamıdır ve bu 2 günlük sokağa çıkma yasağının bence insanları korumaktan çok zarar vermeye yönelik bir sonucu oldu. Ha tabii ki de bunun amacı güzel bir şeydi. Virüsün yayılımını engellemekti. Fakat halkımız ne yazık ki bunu çok kötü bir şekilde kullandı. Ya sanki bir yıllık bir açlık söz konusu olacakmış, kıtlık söz konusu olacakmış gibi marketlere hücum ettiler. Fırınlara hücum ettiler. Fırından bayağı poşet poşet ekmek alındı. Hani 50-100 tane ekmek alan oldu. Şimdi tek merak ettiğim konu, ekmeğin dayanılabilirlik süresi belli. Yani sen o kadar ekmeği yiyemeyeceksin zaten. Bu neyin kargaşası? Çok gereksiz bence. Ya size şunu söylemek istiyorum. Mesela Kıbrıs'ta da var ve bayağıdır var bu yasak. Neredeyse bir ay oldu. Tam bilmiyorum. 10'unda başlamıştı. Tam bir ay olmuş. Bir aydır sokağa çıkma yasağı var Kıbrıs'ta ve herhangi bir sorun yaşanmıyor. Yiyecek içecek konusunda. Marketimize gidiyoruz. Alışverişimizi yapabiliyoruz. Türkiye'de de muhtemelen eğer olursa ki ilerleyen günlerde bu süreç uzarsa böyle bir şey yapacaklar zaten. Hani herhangi bir kıtlık olacak değil. Ha belki çakal marketler fiyatlarda artış yapacak. Ama zaten onu da bakanlığa ihbar edersiniz ve anında düzeltmek zorundalar. Hatta ceza yerler bunun için. Hani o yüzden bu konularda panik yapmak, tedirgin olmak çok gereksiz ve bizi toplum olarak çok negatif yönde etkileyecek bir olay aslında. Dün gece de bunu görmüş olduk hani bu kargaşayla birlikte. Türkiye'de zaten bunun öncesinde bir 65 yaş üstünün sokağa çıkma yasağı vardı. Sonrasında 20 yaş altına getirildi. Yani bir kesimin zaten sokağa çıkma yasağı vardı. Bu 2 günlük süreçle birlikte herkesin sokağa çıkma yasağı oldu. Bu 31 ilde. Fakat tekrar ediyorum, hani 2 günlük süreç çok yetersiz bence bunun için. Hani hangi amaçla düşünüldüğünü bilmiyorum. Şu an çok araştırmadığım için bu konuda konuşmayacağım. Belki mantıklı bir fikir yatıyordur altında. Ama bu 2 günlük sürecin öncesinde yaşanan izdiham emin olun virüs salımını baya baya arttırmıştır. Hani insanların kendilerine dikkat etmesi için ortaya konulan böyle bir yasağın öncesinde böyle saçma bir görüntünün ortaya çıkması açıkçası hem şaşırttı hem üzdü. Hem ne bileyim bilmiyorum ya, kendilerine zararı oldu aslında. Aynı zamanda ülkemize zararı oldu bu olayın bence. Şimdi biraz da üniversitelerden bahsetmek istiyorum. Ben Kıbrıs'ta okuyorum, Kıbrıs'ta üniversite okuyorum. Kıbrıs'taki üniversiteler şöyle bir şey yaptı. Türkiye'dekiler hakkında fazla fikrim yok ama muhtemelen onlar da aynı şekilde ilerleyecek. Dönem sonuna kadar bu dönemi tamamen online platforma taşıdılar. Online bir şekilde işleyecekler. Şu ana kadar iyi gidiyorlar açıkçası. Hani online dersler güzel bir şekilde düzenli olarak devam ediyor. Bunun yanında online quizler vesaire yapılıyor ve bayağı güzel yapıyorlar yani. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz bağlantılarda vesaire. Bunun bu dönem boyunca ilerleyeceğini biliyoruz. Bu dönem boyunca böyle olacağını biliyoruz. Hani eğer olur da inşallah koronavirüs biterse bu dönem bitmeden muhtemelen okulun online ders olarak devam etmesi de devam edecek. Çünkü Kıbrıs'taki üniversitelerde çok büyük bir yurt dışından gelen öğrenci kitlesi mevcut. Ya öyle ki neredeyse üniversitelerin çok büyük bir kısmı, yarıya kadar yakını Yurt dışından geliyor. Nijerya'dan, Afrika'dan vesaire vesaire. Şimdi bu insanlar geri ülkelerine döndü ve gelmeleri çok kolay olmayacak. Hani bir aylık bir dönem için geleceklerini sanmıyorum geri. Hani o yüzden bu dönem muhtemelen böyle biter. Tek merak ettiğim vizelerin finalleri nasıl olacak? Çünkü online bir şekilde yapılırsa nasıl yapılacak? Diyelim sınav esnasında bağlantı koptu, ne yapacağız? Bilmiyorum. Ama açıkçası fiziki bir sınav olması da çok büyük saçmalık olur böyle bir dönemde. İlerleyen günlerde göreceğiz. Hani olursa size bu şekilde video çekerek yine bildiririm. Her neyse, bu videoyu da çok fazla uzatmadan bitireceğim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olduktan sonra bildirim zilini de açarak videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bay bay.